Merhaba sevgili izleyiciler. Hayatımızda büyük hedeflere ulaşmak isteriz. Birikim yapmak, yeni bir dil öğrenmek, sağlıklı yaşamak gibi. Bu hedefler bazen çok büyük görünür. Nereden başlayacağımızı bilemeyiz. İşte bize yol gösteren bir atasözü var. Damlaya damlaya göl olur. Bu söz bize küçük adımların gücünü anlatır. En büyük okyanuslar bile tek tek su damlalarından oluşur. Her gün kenara attığın küçük bir miktar para zamanla büyük birikimler sağlar. Her gün ayırdığın 15 dakika yeni bir beceride ustalaşmanı sağlar. Her gün içtiğin bir bardak fazla su zamanla sağlığında büyük fark yaratır. Bu söz sadece birikimle ilgili değildir. Sabır, azim ve süreklilikle de ilgilidir. Küçük adımları düzenli attığında hedefine ne kadar yaklaştığını görürsün. Her damla bir sonrakini takip eder ve hepsi birleşerek büyük bir göl oluşturur. Unutma, damlalar birleşince hayal ettiğin göl mutlaka oluşur. Umarız bu video size ilham vermiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.